Baştan söylüyorum, video sürpriz sonlu. Bastım iki, açtım yere girdim sana.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation.
Valla sağ tıkı bıraktım ya.
I'ma make mine, so you better go take it.
Bıraktım aga. Çar kesiyor. Bak ben bir şey yapmıyorum.
Always they need a new replacement.
Kameraya bakıyorum. Kesti.
Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
Sağ tıkı bıraktım sağ tıka. Yine kesecek kanka. Ben bir şey yapmıyorum. Bak kesti yani.
Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were.
Evet, gecenin bir vakti geçtim. O Master Yi videosunu isteyen arkadaş için kayıt alma kararı verdim. Zeynep beni bekliyor. Film izleyeceğiz. Ama dedim ki aşkım bir tane video çekmem lazım benim önce. Master oynamam lazım. Ha bacağım. Ah bacağım çok kötü vurdu. Neyse. Bu akşam tekrardan bir Endgame izleyesim geldi. Ama biliyorsunuz ki Disney üyeliğimi ben kapattım. Hani son muhabbetten sonra. Televizyonda izleyecektik annemle beraber. Annem de benim gibi Marvel hayranı. Ama bir baktık hiçbir yerde televizyonda herhangi bir şey açmıyor arkadaşlar. Ne yazık ki. O yüzden Marvel'dan uzaklaşıyoruz <laughs> galiba. Endgame'i izleyemedik tekrardan. Normalde Disney'de falan izlerdik veya filmleri Netflix'te falan izliyoruz. Çünkü televizyon açmıyor. Yani Google'a girince açmıyor. Bunun çözümünü bilen varsa söylesin. Google'daki o yerlerden açmıyor arkadaşlar. Bilgisayardan izleyeceğim de televizyonda izlemek ayrı bir keyif olacaktı kocaman. Ama neyse öyle kaldı. Şimdi bugün öğretici Master'ı izleyeceksiniz. Gecenin ikisi olduğu için bağıra bağıra video çekemeyeceğim ama elimden geldiğince enerjiyim zaten şu anda. Enerjik olacağım sizlere. Nasıl rank kasarsınız, nasıl düşük elden çıkarsınız hepsini öğreneceksiniz. Elimden geldiğince bütün bilgileri vereceğim. Karşıma çok et geldi bu şansıma. Bir de arkadaşlar videonun en başından bir şey söylemek istiyorum. Bakın buraya ne yazdım. Yayın programımızı, sabit olan yayın programımızı yazdım. Çarşamba, Cuma, cumartesi, pazar saat 4'te Twitch TV Casping 2 adresinde yayındayım arkadaşlar. Gelmenizi rica ediyorum. Gelin orada kalabalık olalım ki zaten şu an son zamanda da bayağı kalabalık olmaya başladık. Çok keyifli yayınlar geçiyor. Teşekkür ederim gelenlere buradan. Gelemeyenleri de beklerim. Şimdi bir level cheese atacağım arkadaşlar. Gel. Oy. Bir anda paramparça olmayı hissettiniz mi? İt yazdı. <laughs> Ya ben flash'ını alacağım gibi duruyor. Top lane'de Master oynarken. Abi da oy kuleye de of. Çok güzel dodge attık kuleye. Hasarı gördünüz mü? Hasarı gördünüz mü? Çok iyi, çok iyi. Dur giriş yapacağım şimdi. Upsi.
Tamam, ben buradan çıkıyorum. Girişimizi yapalım ve <laughs> her şey anlatmaya başlayalım. Evet, selamlar herkese. Ben Caner. Sezon 10 Master, sezon 11 TR Rövü birincisi. Aynı zamanda bugün top lane'de çok ete karşı Master Yi oynuyor olacağım. Şöyle ilk eşya mahvolmuştan bir gidelim bakalım. Arkadaşlar şimdiden çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın çünkü çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bu videoya 500 beğeni bekliyorum. Bence yapabiliriz. Zaten beğeniler, abone olmalar falan bayağı bir yükseldi. Şu anda 9000 kişi olduk. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi eşya şöyle olacak. İlk eşya mahvolmuş kalın kılıcı alacağım arkadaşlar. Sonra Guinsoo alacağım. Sonra Kraken alacağım. Gerisi karşıya göre olacak. Aklın sonra falan da çıkmayı düşünüyorum. Günlerden ölümcül tempo, zafer, efsane çeviklik, son darbe, bulut planı ve yaşam fırtına şeklinde girdim. Bulut planı niye alıyorum biliyor musunuz? Ghost'la oynamayı seviyorum ben Master Yi'yi. Top lane'de. O yüzden bulut planörünü almayı tercih ettim. Gidiyorum sana doğru. Yetenekler arkadaşlar, Q adama doğru atlıyor. W biliyorsunuz ki meditasyon yapıp can fullüyor. Aynı zamanda W'nin animasyon iptali var. Sağ tık atarken W sağ tık yaparsam, bak şimdi göstereceğim. Sağ tık W sağ tık yaparsam animasyon iptali yapıyor. Sağ tıkınızı siliyor arkadaşlar, o iptalinizi. Çok seri bir şekilde sağ tık spamlayabiliyorsunuz. E'de gerçek hasar veriyor bu arada. İlk Q fullüyoruz. Bak şimdi W olayını size göstereceğim. Farmları bir ayarlayayım. Bak şimdi sağ tık W sağ tık. Anladın mı? Burada yavaş yaptım anlayın diye. Daha hızlı yapabilirsin böyle. Tam pasif. Aa, araba kaçtı. Tam pasif denk gelirken yaparsan çok güçlü olur bu arada. Aa, baktım dodge demeyeceğim. Q'ya bastım yani. Dördüncü seviyeyim bu arada. E'yi açtım. Sağ tık. Sağ tık W sağ tık. Sağ tık. Bir sağ tık daha. Koşarsam keseceğim. Çok güzel. Çok güzel. Daha bir şey diyeceğim. Nişancıyı aldık. Ben daha mahvolmuş bitireceğim. Mahvolmuştan sonra Guinsoo falan var ya, bu karakter. Ya Master 1 ve 9 karakter arkadaşlar ya. Bozuk bir karakter. Chat'te ve YouTube'da bir arkadaşım istiyordu. Bir kardeşim. Dedim ki ben de çekeyim. Sözünü verdim. Bana bugün yayındayım yazıyor. Tek tek. Abi top lane Mastery videosu çeker misin? Bekliyorum. Ama bunu tek tek yazıyor. A'nın harfini yazıyor. A, B. Nefret ediyorum Master ya. Kardeşim Master'dan nefret etmek çok normal. Ben de Mastery'den nefret ediyorum. Ya Master öldü sol 2 atıyorken, Ustalık Ligi'nde sol 2 atıyorken diyeyim de Master Master karışmasın. Karşıya Master gelince aha diyorum yani, sıçtık. Çünkü çok güçlü bir karakter arkadaşlar ya, anlatabiliyor muyum? Mastery'de aynı zamanda koridoru kazandığınız zaman ağırlık ittirmesi de güçlü olduğu için bu karakter size oyun kazandırmak için her şeyi yapıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Hançerimizi aldık, potumuzu aldık, botumuzu aldık, koridora koşalım. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hayatınız nasıl gidiyor? Umarım her şey yolundadır. Ben de bir kahvemden bir yudum içeyim. Farmımız bir tek Kötü. Hoşuma gitmedi şu anda. Farmı ayarlamamız lazım. Bir de şimdi hani sağ tık W sağ tık muhabbeti var ya. Eğer bunu pasifle birleştirirsek çok iyi olur. Master'in pasifi arkadaşlar 4 vuruşta bir çift vuruş atıyor. Bak şimdi ikinci vuruşu attım. Burada çıktı zaten. 3'ü attım. Şimdi 4 vurdum, tık tık yaptı, anladın mı? Bir de şöyle bir şey de var. Master'in pasifi şöyle güzel bir şey. Bak göstermeye çalışacağım. Bir dakika. 3 yapayım. Bak şimdi tık tık. Aa, olmadı. Dur göstereceğim. 1, 2. Bak şimdi buna vuracağım. Diğer farma geçecek. Tak tak. Heh, bak buna vurdu, gördün mü? Yani pasif geldiği zaman son vuruşu farma yaparsan ya çift vuruş yapacak, son farma vurmayayım boşa gidecek deme, diğerine vuruyor. Anladın mı? Çok güzel bir şey. Bu arada bu çok küçük detay gibi gözüküyor ama fightlarda canı az olan adama pasif geldiği zaman adamı vurup diğerine geçiyor mesela, anladın mı? Çok güzel bir şey bu arada. Ben bayağı seviyorum Master'ın bu huyunu. Bir de Q attıktan sonra sağ tık yaptığınızda Master'in Q'sunun cooldown düşüyor arkadaşlar. Bu da böyle zaten biliyorsunuzdur ama ben gene söyleyeyim. Bak 3 saniye kadar düştü bile. Çıtır çıtır düşüyor yani. Elinizden geldiğince rakiple kapışırken ultiyi açın, sağ tık spamlayın, tamam mı? Bu yeteneğinizi dodge'lamak için kullanmaya özen gösterin. W'de animasyon iptali yapmak için arkadaşlar. Bak anlayabildin mi ne yaptığımı? Sağ tık W sağ tık yaptım, bir anda erittim herifi. Anlayabildin mi? Sanki W hasar vuruyormuş gibi. Olay bu zaten. Ben bu olayı bu arada bilmiyordum. TVB'den gördüm. Barış'tan gördüm. Teşekkür ederim yani Barış. Vallahi Barış'tan gördüm. Siz de öğrenin yani arkadaşlar. Şimdi yalan söylemeye gerek yok. Ben bunu bilmiyordum demeye gerek yok. Kimden öğrendiğini söyleyeceksin yani. Az önce arabayla hızlı giderken arkadaşım sürüyor bu arada. Hikaye attım da Sparrow izleyicim yorum atmış. Yani hikaye yanıt vermiş daha doğrusu. Abim çok hızlı gitme yoksa kim bunu öğretecek kadar gaza getirecek bizi. Dikkatli sür abim, seviliyorsun demiş. Keşke arabayı ben sürsem buram. Ehliyetim yok, araba sürmüyorum. Araba kullanmayı biliyorum ama ehliyetim yok arkadaşlar. Zamanında çok almak istemiştim ehliyeti ama bir türlü alamamıştım.
Senin kafanı sikeyim.
Ya neyse, eyvallah yazmış. Dur, dur, görüşeceğiz, merak etme. Çizmeyi aldık. Mahvolmuş bittiği zaman çok eti görmek istiyorum arkadaşlar bu arada. Benim hatam, keserim diye düşündüm. Niye bodozlama girdiğimi söyleyeceğim. Hemen beni flamelemeyin. Bu rakibi kesersem kulenin taşını W ile hasarını azaltabiliyorum. Aynı zamanda farma Q atarsam biliyorsunuz ki kulenin vuruşunu yok sayıyorum. O yüzden rahat bir şekilde davlayıp çıkabilirim diye düşündüm ama NT ne yapalım, big NT yani. Ben zamanında araba almaya çalışmıştım arkadaşlar da yok yemedi ya. Ben para biriktirdikçe arabanın fiyatları arttı. Araba olmayınca ben de ehliyet almaktan vazgeçtim. Yani mallık mı yaptım? Mallık yaptım. Keşke ehliyeti alsaymışım. Çünkü şu an fiyatları çok fazla arttı. En yakın zamanda almaya çalışacağım yani. Siz alın. Benim gibi mallık etmeyin. Ya bizim zamanında miras kaldı bize de şey arkadaşlar. Biz gittik araba almak yerine ev almayı tercih ettik. Çünkü biz kiracıydık yıllar boyunca. Gücümüz buna yetti. Şükür olsun ki ilk defa kendi evimiz oldu. Kendi odam oldu. Çok mutluyum şu an. Odamı çok seviyorum. Araba almayı tercih etmedik o yüzden. Yakın zamanda ama alırız yani. Ben babamı gaza getiriyorum. Dedim gel beraber girelim şu işe.
Yani <laughs> sağ tıka bırakıp kestim çocuğu. Eyvallah yazacağım şimdi. Şimdi Master'in sevdiğim diğer olayı da şu arkadaşlar. Bak şimdi. Tüm farmları aldım, tekrar double atıyorum. Bak canım şu an yarılandı bile, gördün mü? Sadece düz vuruş. Vallahi çok saçma akıyor deyip random atmış. E ne bekliyorsun ki kanka? Master'in olayı bu arkadaşlar. Mekaniği bu. Bak sağ tık W sağ tık. Anladın mı? Bu animasyon iptalini yapacaksın. Bir de Q'la skill'leri dodge'layacaksın. Rakibe girerken de E açacaksın. Ulti açıp spamlayacaksın. Budur. Master Yi oynanış budur. Aslında gerçekten şey bir karakter değil. Hani sağ tık şampiyonu falan diyoruz ya. Bu mimlendiği için söylüyoruz ama ben saygı duyuyorum bu karaktere. Aslında mekanik bir karakter. Bir tane şey vardı. Master Yi OTP oyuncu vardı. Kore serverında oynuyordu. Kosep. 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 Full Master Yi oynuyordu. Mesela o da montajlarını izleyin, aslında Master Yi'nin ne kadar mekanik olduğunu, doğru zamanda Q atarak nelerin dodge'landığını görebilirsiniz. Master Yi Malphite'e karşı oynuyor. Adam ultiyi basıyor. O adam Q atıyor, tak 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 dodge'luyor. Dive atıyor, kuleye doğru gidiyor işte. Farmer'ı Q atıp kuleyi dodge'luyor falan. Çok fazla mekanik var aslında ama yaptığınız mekanik az. Anladın mı? Hani az şeyle çok işlev yapıyor gibi bir şey bu karakter. Ha, oyun kazandırıyor mu? Kazandırıyor. Bastım ultiyi, açtım eyle girdim sana. Valla sağ tıka bıraktım ya. Bıraktım aga. Çar kesiyor. Bak ben bir şey yapmıyorum. Kameraya bakıyorum. Kesti. Abi sağ tık şampiyonmuş bu arada. Boş boşuna konuştum 2 saatten beri. Mekanik yokmuş yani. <laughs> Karaktere bak, kafayı yersin, daha mahvolmuş bitmedi ya. Bir daha eyvallah yazayım mı? Eyvallah. Arkadaşlar Master ile düşük elodan çıkmayı geçin. Çok rahat gümüşten, bronzdan, hatta altından diyeyim, zümrüte kadar yolunuz var. Şaka yapmıyorum. Zümrüte kadar yolunuz var. Platı geçersiniz. Zümrütü görürsünüz arkadaşlar. Ben öyle diyeyim size. Direkt buradan analizi vereyim. Okey. Bu arada Word aslında. Shutdown verdim ama gene Word. Adama asla XP aldırmıyorum. Şimdi mahvolmuşu aldım. Mahvolmuşu aldığım gibi Guinsoo rushlıyorum. Ve bir şey diyeyim mi? Bitti oyun. Yani mahvolmuş alınca Mastery tutulmuyor arkadaşlar. Direkt Guinsoo alacağım. Şöyle bir şey düşündüm. Full can çalma olsun diye. Araya bir tane Wild Shadow sıkıştırıp Kraken çekebilirim aslında. Veya Kraken'dan sonra bir Wild Shadow alabilirim. Onu ayarlayacağım. Bakacağım. Daha çünkü oyunu gezmeye başlamadık. Biz tamam top lane'de yok ediyoruz ama daha bunun kaynı var, ilerisi var falan. Can çalma lazım bize. Bu arada arkadaşlar kanalıma olan ilgi ve alakanız için çok teşekkür ederim. 9000 abone ulaştık. Kaldı 1000 kişi. 10.000 abone hedefimiz de. İnşallah ilk hedefime ulaşacağım. İlk defa izleyenler için biraz bilgi vermek istiyorum. Burayı iyi dinleyin arkadaşlar. Ben daha öncesinde bir YouTube kanalım vardı benim. İstikrarsız davrandığım için 22.000 abone kanalımı bok ettim. Aynı zamanda 27.000'lik Twitch kanalımı bok ettim. Sonra gittim, Nurten dedi ki bana kanka sen baştan kanal aç.
Önerilirsin, yaparsın dedi. Gittim Twitch ve YouTube kanalı açtım. Bu kanal 2 yıllık. Twitch'te 1 yıllık olacak, daha 10 aydan beri açık. Nurten de Unique Ariel, belki biliyorsunuzdur. Ondan sonra risk aldım. Risk almayı severim ve kimseyle video çekmeden, kimseyle yayın yapmadan tek başıma eski kitlemi alıp daha da fazlasını koymayı başardım. Cidden bunu başardım. Kanalımın önerilmeleri falan açık. Kendi videolarımı kendim editliyorum arkadaşlar. Editörüm yok. Kapaklarımı kendim tasarlıyorum. Her gün video atıyorum. 2021'in 16 Kasım'ından beri her gün video atıyorum. Bunu niye söylüyorum? Bir dakika. Uf. Tertemiz ya. Demiştim oyun bitti diye. Bunu niye söylüyorum? Çünkü nasıl uğraştığımı, ne emek verdiğimi bilin arkadaşlar. Ve ben şunu söylüyorum her zaman. İleride şu an ilk defa ikna oldum ki geliştiğime, çok fazla geliştiğimde emeğimin karşılığını sizlere vereceğimi düşünüyorum. Yani ben de şey yok arkadaşlar. Ben çok izlendim. Bir hafta video attım. Tamam, ben bir hafta video atmayayım, tatil yapayım falan yok. Ben tatil yapacağım zaman bile 16 saatte 7 tane video çıkarttım. Bu arada 7 tane video çıkartmak da şey değil. 7 kayıt aldım, 7 video çıktı değil. Bir Renekton videosu için 4 kayıt aldım. Bir Irelia için 3 kayıt aldım. Bir Riven için 4 kayıt aldım. Böyle böyle. Yani 22-23 maçta 7 tane kaliteli video çıkarıp 7 tane edit, 7 tane kapak demek bu. Öyle tatile gittim mesela. Gene sizi videosuz bırakmayayım diye. He, emeğimin karşılığını aldım mı? Aldım. Yani ben de businessmanlik var arkadaşlar. Hem işimi yapmayı seviyorum. Onun dışında kız arkadaşımla vakit geçiriyorum. Agalarla vakit geçiriyorum. Ailemle vakit geçiriyorum. Kendi halimdeyim. Sporumu yapıyorum. Bu benim hayatım bundan ibaret yani böyle. Yani sosyal miyim? Sosyal bir insanım. Her şeye zaman ayırıyorum ama az uyuyorum yani. Böyle bir hayatım var. Kendimi tanıtmış olayım. 9 yıllıkta OTP Riven'ım normalde. TR server'ında Master'ı gördüm. West'te en fazla Elmas 2 gördüm. Başka da görmedim arkadaşlar. West'te Master'ı göremedim. Zaten yayınlarda Master Elo'da oynuyorum genelde TR server'ında. Main hesabımda oynuyorum. Sohbet muhabbet yapıyoruz. Çok iyi sarıyor. Yayın günleri bunlar bahsetmiştim. West'e geçmeyi düşünüyorum. Yakın bir zaman içerisinde. West'te Master açmayı düşünüyorum. Beklerim. Oo. Ay, benim hatam, benim hatam, benim hatam, benim hatam, benim hatam. Draktharr nerflendiği halde niye alıyorsun ki? Çok nerflendi o. Benim hatam. Ya konuşunca benim odam kayıyor arkadaşlar. Geri zekalı gibi <laughs> oynuyorum. Salak gibi oynuyorum. Aptal gibi oynuyorum. Caner ne yapıyorsun? Şimdi bak W 120 can yeniler diyor ya. Guinsoo alırken şurada birazcık bir AP veriyor ya. Bu benim çok hoşuma gidiyor çünkü bu 120 canı alıyorsun. Tak 140 yapıyormuş lan, bir şey daha fark etmiyormuş. <laughs> Birazcık 20 de olsa fazla. Bu karakterin hareketlemesi de çok güzel bu arada. Benim bu dive atmaya çalışmalarım olmasa iyi oynayacağım da kendimi Riven sanıyorum ya. İşte Riven ol TP olmanın zararları.
Aa, kesemedim. Çok skill yedik ama ya. Baya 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 skill yedik yani burada. Guinsoo bitti ama. Guinsoo bitince baya worth oluyor hocam. Aa, Lux'a bak lan. Kör. O Lux'ın oynayış halis mi? Bir de ben gittim Lux'ın stun'ını yedim az önce. Şansıma çok etme çabı geldiği için böyle ulti açıp 5 kişinin arasına girip tak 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 taramalı bir tüfek gibi Master Yi videosu çıkartamıyorum galiba şu anda ama olsun. Eriteyim mi adamı? Bak şimdi dayanamayacağım, dive atacağım. <laughs> Erittim, farkında mısınız? Bak dokunarak erittim çocuğu. Atarım dive ama bir şey olur falan diye korkuyorum şimdi. Dive atmak istemiyorum o yüzden. Ya da atıyorum dive. <laughs> Ya. <laughs> Eritiyorum da şu dive atma oyundan vazgeçemiyorum. Aa, çok tilt oldum kendime. Şöyle bir nişancıyı uzun kılıç alalım. Sıkıntı yok. Mid'de ne oluyor? Mid'den yarıyor musunuz? Tamam, mid'den yarak yapın. Ben de size girip keseyim. Takasa girmeni zaman sağlayacaksın diyor. Bir şey diyeyim mi? Günün yorgunluğu da var üstünde şu anda. Biraz mallaştım. Ama hata yapmam iyi oldu ya. Oyun uzasın da birazcık ben size full build göstereyim. Hadi biraz tryhard'a bağlayalım o zaman. Dur. Şöyle bir şey yapalım. Oğlum ben bugün gittim bir sürü 4-5 tane YouTube kaydı aldım. Bir de gittim yayın yaptım. Bir de dışarı çıktım geldim spor yaptım, mal gibi oldum. Şimdi size bir tryhard'a bağlayayım. Arkadaşlar bu arada şöyle bir avantajımız var. Mastery oynadığım için late game oldukça ben daha da güçleniyorum. Seviyelere baktığımız zaman 14'üm zaten. 15 olacağım hatta. Çoğu kişiye seviye farkı açmışız. O yüzden pek sıkıntı yaşamayacağız. Öyle diyeyim size. Solo XP alırsam çok iyi olur. İrelia'yı paramparça ederim. Ultisiz bile keserim İrelia'yı. Sağ tıkı bıraktım sağ tıka, gene kesecek karakter. Ben bir şey yapmıyorum. Bak kesti yani. Böyle bir karakterden <laughs> bahsediyorum size. Hem de shutdown aldım kanka. Böyle bir şey olabilir mi ya? Basayım mı ultiyi? O ne oğlum? Kayn nereden çıktı gene be? Abi kardeşim bir durun la. Ben Lux'ı kesecektim orada. Kayn ne alaka lan? Aman. Tilt ettiniz gece gece beni. Açtın şu an uykumu benim açtın bak. Kahvemi içiyorum ve benim uykumu açtın şu anda, helal olsun. Bu arada Kraken'dan sonra direkt aklın sonu alacağım. Normalde oradan atlamazdım katiyen de. Diyorum ya böyle rakibe girip vuruşasım var. Neyse ben hata yapmayayım, size göstereyim. Şimdi arkadaşlar bakın bota gidip lane itmemiz lazım şuraya kadar. Ya da top'a çıkıp lane itmemiz lazım. Ama bota gitmeyi tercih edeceğim. Çünkü 36 saniye sonra direkt çıkacak. Hem direkt olalım hem de bota itirelim, tamam mı? Master Yi hem 1v1'de güçlü hem takım fightlarında iyi pozisyon aldığınız zaman çok güçlü. Late game'de güçlü. Ve aynı zamanda da şöyle bir olay var. Çok güzel ayrı ittirip kuleleri açabiliyor. O yüzden her türlü avantajlıyım. Aslında bakın 8'e 6 olması önemli değil. Yani 8'e 1 gitsem daha etki verir. Tek sıkıntı karşı takıma fitliyorum şu anda.
Lan hayır oğlum, niye FF verdiniz lan? Allah geri verdi. Geri zekalılar, niye FF verdiniz oğlum? Bu oyunu alırdık ki. İnanılmazsınız gerçekten gecenin 2.30'unda. Evet, izleyip vaktini ayıran herkese buradan çok teşekkürler. Yarın saat 6'da yeni bir içerikle karşınızdayım. Abone olmayı ve bu videoya 500 beğeni bırakmayı unutmayın. Son zamanlarda sürekli AFK ve böyle 4 kişi FF falan <laughs> veriyor. Maçlar lose oluyor ama <laughs> yapacak bir şey yok. Allah'a emanet, yarın görüşmek üzere. Bay bay.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.